Herkese yeni bir videodan F bir yirmi üç kariyer modunun sekizinci bölümünden merhabalar. Williams'ın geri dönüş serisinde bu hafta İspanya Grand Prix'sinde olacağız. Önceki bölümde Monaco'da podyuma yaklaşmış olsak da maalesef podyuma çıkamamıştık.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process.
Videonun başında sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
We'll have them with us for the next Grand Prix.
Daha öncesinde söylediğim gibi kırk bine ulaşmaya çalışıyoruz. Şu son iki gündür video gelmedi. Biraz daha bayram içerisinde olduğumuz için böyle bir durum oldu diyebilirim. Şimdi ama devam edeceğiz kariyer moduna. Bu hafta çok büyük güncellemeler gelmedi ve yüzde yüz on zorlukta yarışacağız bu hafta sonu. Bakalım nasıl olacak? Tamamıyla bir deneme yanılma yöntemi olacak. Ben açıkçası çok bir şeyin değişeceğini sanmıyorum. Çünkü aracın hızı aşağı yukarı belli. İyi olduğumuz zaman, aracın dengesi iyi olduğu zaman oluyor. yüzde yüz ona çekiyoruz ve sıralama turlarına geçiş yapacağız. Bakalım Barcelona'nın yeni halinde üçüncü sektör biliyorsunuz güncellendi ve daha hızlı bir versiyon elde etmiş olduk. Şimdi Q bir seansında piste çıkmış durumdayız. Bu haftaya güncelleme yok çok fazla ama sonraki hafta Kanada Grand Prix'si için güncellemeler gelecek. Ben Kanada'da sürüş yapmayı çok sevmiyorum ama yine de izlemesi keyifli olan pistlerden birisi. Sadece sürüş yapma konusunda çok keyif aldığımı söyleyemem ne yazık ki.
The underbody's taken some damage. I suggest we box so we can check it out.
Az önce tabanımız hasar aldı. Esteban Ocon en iyi dereceyi kaydetti. İşte güncellenmiş son sektör. Sainz en iyi dereceye sahip. Carlos Sainz yerel kahraman. Bakalım bu hafta oyunda podyum veya galibiyet yapabilecek mi? Q bir seansını on iki ve on dört olarak noktalıyoruz. Çok fazla zorlamadım, daha fazlası mümkün araç içerisinde. Şimdi Q iki seansındayız. Daha hızlı turlamak şart Q üçe kalabilmek istiyorsak. Sezon başından bu yana Q üç seansına kalamadığımız bir yarış olmadı. Bakalım burada bu durumu koruyabilecek miyiz? Önceki yarışta Monaco'da gerçekten çok keyif almıştım. Özellikle sıralama turları, yarış içerisinde yapmış olduğumuz geçişler tek kelimeyle muazzamdı. İlerleyen yarışlarda klasik pistlerin gelmeye devam ettiğini düşündüğümüzde çok daha güzel yarışlar göreceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın bunlardan haberdar olmak istiyorsanız. Hamilton önümüzde, umarım çok vakit kaybettirmez bize. Üçüncü sektörde önümüzü açsa fena olmayacak. Evet, çekilmiş oldu. Biraz vakit kaybettik ama Bakalım, umarım çok fazla sıkıntı çıkartmaz bize. Son virajı dönüyoruz. Gerçekten çok daha keyifli bir hale geldi. D R S aktif ve şimdilik üçüncü sıradayız. Tabi bu gerçek sıramız değil. Q üçe kalabileceğimiz bir derece elde etmişiz. dokuzuncu sırada Q üç seansına kalıyoruz. Albon yine elenmiş. Benim artık yapabileceğim bir şey yok. Albon gerçek hayatta çok iyi ama oyunda yetersiz. My Team modunda olduğu gibi pilotu da ben değiştiremiyorum ne yazık ki. Evet, Q üçe başladığımızda Verstappen pitten çıkarken bize neredeyse yarım saniye kaybettirmiş oldu. Gerçek hayatta bunu yapsalar kesinlikle ceza alırlar. Ama oyunda böyle bir durum söz konusu değil. Artık ikinci turumuzda bunu düzeltmeye çalışacağız. İkinci sektörü noktalıyoruz. Bakalım şimdi yarışta uzun zamandır bu arada güvenlik aracı da görmüyoruz. En son Bakü'de gördük. Yani kırmızı bayrak vesaire bunları göremedik. Az önce yüz metre tabelasını da uçurmuş olduk ve çok kötü bir tur gerçekten. Bayağı hatamız oldu ve turu tamamlıyoruz. bir nokta iki saniye geride. Şimdi en hızlı turumuzda güncellenmiş İspanya Grand Prix'sinin Barcelona pistinin tadını çıkartalım Williams'ın muhteşem görünüşüyle.
We've only got two laps of fuel left.
Evet, sıfır nokta beş saniye civarında bir kazancımız var. Son virajı dönüyoruz. Bakalım kaçıncı sıraya atacak bu bizi. Ve on bir nokta dokuzla en fazla sekiz olarak görünüyor.
Starting the grid, Russell, Sainz, and Max Verstappen.
Sıralama turlarının sonunda da son sırada kalmışız. onuncu sırada kalmışız.
With qualifying complete, all that remains now is the main event.
Çok iyi bir derece çıkartamadık. Valtteri Bottas sonrası zaten uçurum.
We'll be live and so many great moments in Formula One history have been written at this very track over the years, including Michael Schumacher's first win for Ferrari back in ninety-six.
Oraya yaklaşmamız imkansız gibi bir durum açıkçası. Bu hafta daha iyi olmayı bekliyordum ama aracın dengesi de çok iyi değil. Özellikle ikinci sektörde çok savruluyoruz.
That win was in the rain. We might have better weather here today, but we're just as overjoyed to be at the Spanish Grand Prix.
Birinci sektör fena değil. Zaten düzlüklerden oluşuyor. Üçüncü sektörde eh işte diyebiliriz.
It's an updated track at Catalonia, and we welcome the removal of the chicane in the final sector, shortening laps to the front row.
Yani daha iyi bir beklentim vardı açıkçası. Bakalım yine de yarış daha başlamadı. Her şey olabilir. Russell pole'de, yanında Carlos Sainz.
Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Perez, Hamilton, Leclerc, Norris, Fernando Alonso, Bottas, Hülkenberg, Oscar Piastri, Magnussen, Gasly, Albon, Zhou, Ocon,
Yerel kahraman ikinci sırada. Üçüncü sırada Verstappen. Dördüncü sırada Red Bull'lardan Perez'i görüyoruz. Hamilton Leclerc ikilisi, Lando Norris ve Alonso. Şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Monaco'da Mercedes ve McLaren ileriye doğru adım atmıştı. Ve biz bayağıdır güncelleme getiremedik. Yani performansa ciddi etki edecek bir güncelleme gelmedi. Monaco'da zaten yoktu. Bu hafta da çok büyük bir güncelleme vardı diyemem açıkçası.
And Nyck de Vries. But can they keep that momentum going into this weekend?
O yüzden yarışta biraz daha zorlamamız gerekecek rakiplerimize karşı.
It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on...
Sert lastiklerle başlayıp sonrasında medium'lara geçiş söz konusu. Tek pit yapacağız ve yağmur beklentisi yok. Yakıtımızı vesaire ayarlayıp yarışa geçeceğiz. Formasyon turuyla beraber Russell ön grubu hareketlendirmiş oldu.
The formation lap gets underway then, and it's going to be interesting today to see how the dry conditions can affect the lifespan of the tyres.
Charles Leclerc ikinci sırada ön bölümdeki ilk on tamamıyla sert lastik seçimi yapmış. Kalan on grup ise yumuşak lastiği tercih etmiş. İkiye bölünmüş durumda grid açıkçası.
As the cars take their positions on the grid, with the drivers and teams making their final preparations.
Yani yarışta stratejiye açık bir durum var. Belki sert lastikler iyi bir tempo tutarsa ikinci bölümde hani ilk bölümü uzatıp yumuşak lastiği seçebiliriz ama sıfır set yumuşak lastiğimiz de yok. O yüzden biraz uç bir senaryo diyebilirim. Güvenlik aracı veya kırmızı bayrağın çıkmadığı senaryoda bunu söylüyorum. Ön bölümde dediğim gibi McLaren'in ileriye doğru adım attığını yine görüyoruz. Lando Norris ön bölümde. Williams'ın ileriye doğru çıkışını yadırgamamak gerekiyor şu durumda. Artık pistten piste değişen bir güç tablosu var AlphaTauri'lerin arka tarafta olmasının yanı sıra. beş kırmızı ışığı bekliyoruz. onuncu sıradayız. İspanya Grand Prix'sinde Barcelona'da Alonso'nun arkasında yarışa start veriyoruz. Ve uçarak kalktık. Muhteşem bir start alıyoruz. Şimdiden yedinci sıraya çıktık ve ön bölümde Charles Leclerc'i de geçiyoruz. Sergio Perez iç tarafta, dış çizgiden geleceğiz. Dış taraftaki yarış çizgisi avantajı daha fazla şu aşamada. Üçüncü viraja doğru gidiyoruz. Williams ve Red Bull'un mücadelesinde Sergio Perez şimdilik önde kalmayı başardı. Ama halen daha mücadele edeceğiz. Birinci sektör sonunda dış taraftan gelmeye devam ediyoruz. Charles Leclerc arka tarafta çok yakın. Bakalım Perez'e bu iç çizgiden bir atak fırsatımız olacak mı? Buradan zorluyoruz ve Sergio Perez'i geçerek beşinci sıraya çıkıyoruz. Resmen bir nos takmış gibi olduk araca start konusunda ve beşinci sıraya çıkmış olduk. Tabii önemli olan burada kalabilmek veya ileriye gidebilmek. Yarış temposunda Red Bull'la Ferrari'ye bakalım meydan okuyabilecek miyiz? Önceki yarışların bazılarında bunu yapabilmiştik. Monaco'da vesaire. Gerçi Monaco'da pistin yapısı geçişe elverişli değildi. Yoksa Verstappen bizi çok rahat geçerdi. Bakü'de zaten biraz daha hızlıydık genel anlamda ama burası daha geleneksel bir pist. Ama şöyle bir durum da var.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Burada aracınız iyi ise kalan diğer pistlerde de iyi olabilirsiniz. Çünkü tam anlamıyla bir test pisti diyebiliriz buraya. Aracımızın istikrarlı olarak her pistte ne kadar farklı piste gidersek gidelim iyi olduğu tek nokta diyebiliriz. Hani istikrarlı şekilde. Düzlük hızı, düzlük hızımız muazzam seviyede. O konuda aracımıza söyleyecek bir laf yok. Ön bölümde Russell liderliğini koruyor. Charles Leclerc baskıya devam ediyor bize karşı. Hamilton'ın D R S mesafesinde gitmeye devam ediyoruz. Şimdilik ilk sektörde en iyi dereceyi yakaladık ve Ön gruba yakın şekilde gitmeye çalışıyoruz. Start finish düzlüğünde arayı kapatacağız muhtemelen çünkü burada daha kuvvetliyiz rakiplerimize karşı. Verstappen en iyi dereceyi kaydetse de henüz liderliğe yakın değil.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Charles Leclerc D R S'nin açıldığı turda iç çizgiden zorluyor bizi. Dış taraftayız. Leclerc'e karşı buradan devam edeceğiz. Bakalım yerimizi koruyabilecek miyiz ve Leclerc'in önünde kalmaya devam ediyoruz. Üçüncü viraja doğru giderken çok kötü bir dengesizlik yaşadık ve Leclerc'e geçiliyoruz. Sergio Perez de bu fırsatı kaçırmadı. İlk sektör sonlarında yerimizi geri almaya çalışsak da Perez'e geçildik. Alonso zorlamaya devam ediyor. Fernando Alonso'nun önünde kalmak için çok zorluyoruz. Ve Alonso'nun önündeyiz. Oscar Piastri şimdi Alonso'yu geçmeye çalışacak.
I've got some information on Alonso.
Alonso'nun aracında bu arada sıkıntı varmış.
Okay, they're slowing down. It seems like there's some kind of problem with their car.
Piastri çok zorlanmayacak Alonso'ya karşı. Bu arada bu bahsettiğim sıkıntı mekanik bir sorun. Yani ön kanadının kırılması vesaire değil. D R S açıldı bu turda ve D R S mesafesindeyiz. Şimdi Pierre Gasly Alonso'yu geçecek. D R S'yi açmış oldu. Ön bölümde Sergio Perez ve Charles Leclerc'in mücadele ettiğini göreceğiz yarışın ilerleyen bölümlerinde. Bakalım bu ikiliye yakın kalmaya çalışacağım ama yaptığımız hata, daha doğrusu orada araç artık daha fazla mücadeleyi kaldıramadı diyelim. Çünkü çok fazla zorladık Ferrari'ye karşı kafa tutabilmek için ve Williams o noktada daha fazlasını kaldıramadı. Perez'le fark bir saniyenin üstüne çıkmış oldu. Maalesef Perez'i yakından takip etmekte çok zorlanıyoruz. D R S'yi alamadık gördüğüm kadarıyla. Evet, maalesef D R S mesafesinden çıkardı bizi Meksikalı sürücü. beşinci turun ilk virajında Sergio Perez'den atak var Charles Leclerc'e. Ve Sergio Perez Charles Leclerc'le üçüncü virajda yan yana gidiyor. Lastik lastiğe mücadele, çok yakınlar. Bir temas etseler güzel olurdu. İki sıra birden kazanırdık ama böyle bir durum yaşanmadı. Charles Leclerc Perez'e geçildi ve altıncı sırada yarışına devam edecek Monakolu sürücü. Gerçek hayatta iki bin yirmi üç İspanya Grand Prix'si Ferrari adına çok sancılıydı. Yeni güncellemeleri anlayamadılar. Araç gerçekten berbat bir konumdaydı. Leclerc'in performansı da iyi değildi. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Sainz de çok geride bitirdi. Yaklaşık otuz beş saniyeydi yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten kötü bir hafta sonuydu Ferrari adına. Ferrari yavaş yavaş aracını biraz daha optimize etmeye başladı Avusturya Grand Prix'si sonrasında. Bunu söyleyebiliriz. Yeni bir taban güncellemesine de sahipler ve Silverstone yarışında yine güncelleme gelecekmiş Ferrari tarafında.
Şimdi D R S'ye yakınız. Charles Leclerc'e karşı D R S almaya devam ediyoruz. Bu da güzel bir şey çünkü hem yakıt saklıyoruz hem de ön bölümdeki isimlere yakın şekilde gidebiliyoruz. Tabi tempoyu arttırmazlarsa bunu söyleyebiliriz. Hafta sonu başından bu yana istediğimiz dengeyi bulamadık açıkçası. yedinci turda Sergio Perez Leclerc'e geçildi. Şimdi Sergio Perez'den tekrar bir rövanş göreceğiz. Leclerc kaçıyor. Perez kovalıyor bu noktada. Ferrari ve Red Bull'un mücadelesi ve çok kolay bir geçiş. Mücadele bile diyemeyiz buna. Perez uçarak Charles Leclerc'i geride bırakmayı başardı. Piastri yumuşak lastiklere sahip ama aşınma sorunu yaşamadı. McLaren'in temposu fena değil. Şimdilik bunu söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Tempo olarak ön bölümdeki isimlere maalesef hiç yakın değiliz. Bu hafta sonu Oscar da arka taraftan sıkıştırıyor ve bu arada Charles Leclerc Sergio Perez mücadelesinde yine bir kapışma görüyoruz. Ancak Sergio Perez yerini koruyabildi. Bu arada Ferrari'nin kırmızısını tekrar net şekilde görebilmiş olduk. Oscar Piastri dış tarafı denedi. İç çizgiyi koruyoruz.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please.
Bu hafta sonu atak yapmak yerine yerimizi korumakla mücadele etmeye çalışıyoruz derken kontra verdik az önce.
three point two seconds.
Aracın dengesi dediğim gibi hiç iyi olmadı. Bu hafta sonu başından bu yana Pierre Gasly de yavaş yavaş arayı kapatıyor. Yarışın bitimine on dört tur kala büyük bir baskı altındayız. onuncu tura giriyoruz. Neyse ki düzlük hızımız fena değil ama Oscar Piastri fena şekilde arayı kapatıyor ve D R S ile bizi geçecek bir aralığa geldi. Ancak düzlüğün sonundayız. Biraz daha düzlük uzun olsa çoktan geçmişti bizi. Üçüncü virajda yine bir dengesizlik yaşamış olduk. Artık bu lastiklerle devam etmemizin pek bir manası kalmadı çünkü hiç performans yok. Pite girmek zorundayız. Aşınma konusunda çok ciddi bir aşınma yok ama lastiklerden performans çıkartamıyoruz. O nedenle pite girmek şu aşamada çok mantıklıydı. Medium'lara geçiş yapacağız. Umarım sorunsuz bir pit stop görebiliriz. iki nokta üç saniyelik bir pit stop hızıyla yarışa döneceğiz.
Okay, let's go now. Come on. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Bakalım önümüz açık olacak mı?
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Ocon'a geçilmezsek iyi olur çünkü çok fazla vakit kaybettirebilir bize.
Let's go.
E R S'yi bayağı bir kullandım ve Esteban Ocon'un önündeyiz. Kendisi sanırım henüz pite girmedi çünkü pite girmiş ve yumuşak lastiklerle arkamızda dönmüşse bu bizim için sıkıntı, baskı kuracaktır bize.
Ocon behind. Okay, car behind trailing us.
Şimdi Mark'a soruyoruz.
sixteen point nine Seconds. Okay, they're on old softs.
Evet, güzel.
Okay, they've got...
Eski yumuşak lastiklere sahipmiş Esteban Ocon. on ikinci turdayız ve Lando Norris'i avlamış olduk. on ikinci turda Lando Norris'i avlıyoruz. İlginç bir şekilde Valtteri Bottas da onun hemen arkasında olacak bu şekilde.
The car ahead's come in to fit the mediums. Car ahead now running medium tyres.
Biliyorsunuz normalde Lando Norris önümüzdeydi ama erken pit hamlesi bize bayağı bir vakit kazandırmış gibi görünüyor.
Alexander's coming in for his stop now.
on üçüncü tura doğru ilerliyoruz. Ön bölümde De Vries pite girdi ve Charles Leclerc ileriye doğru çıkış yaptı. Şimdi Pierre Gasly ve Piastri'yi geçeceğiz. Onlar da pite doğru yöneldiler ve yarışın on turunda mediumlarla devam edeceğiz kalan on turunda. Lando Norris'le olan farkı açmaya çalışacağım ama mümkün olur mu bilmiyorum. Ön bölümde Carlos Sainz, Charles Leclerc ve Sergio Perez grubu var. En önde ise Russell yarışı gayet güzel şekilde kontrol altında götürüyor. Monaco sonrasında bakalım yine bir galibiyet gelecek mi Mercedes tarafında. on dokuzuncu tura doğru gidiyoruz ve Lando Norris D R S mesafesine geldi. Olabildiğince zorladım ama sanırım burada geçileceğiz McLaren pilotuna ve Lando Norris'e D R S'sine karşı direnemedik ve Lando'ya geçiliyoruz.
Come on, you can win that place back.
Tekrar yakın kalmaya çalışacağım tabii ama hafta başından bu yana McLaren bizden daha iyiydi. Yakın olabilir miyiz? Geçecek aralığa gelebilir miyiz? Bu büyük bir iş olacaktır Williams'la bizim için. İlk sektörde fark yarım saniye civarında. Asıl farkı ikinci sektörde oluşturuyorlar. Virajların, orta hızlı virajların bulunduğu bölümde. Bu hafta aracımızın çok zayıf yönü oldu ikinci sektör.
Okay, you've got four laps of...
yirminci tura doğru gidiyoruz. D R S mesafesinde kalamadık maalesef Lando'ya karşı. Bizim için hedef bundan sonra Valtteri Bottas ve Oscar Piastri'ye geçilmemek olacak.
Okay, you're losing a small amount of time to the car behind.
Yarışı sekizinci sırada bitirebilirsek iyi diyebiliriz.
Just keep pushing.
Hasar azaltma olarak göreceğim bu haftayı. Williams'ta olduğumuzu da unutmamak gerekiyor. Çünkü Williams'tayız. Her hafta ilk beşte podyum için mücadele edebilecek bir aracımız yok. Son tura doğru gidiyoruz ve Pierre Gasly, Bottas, Piastri mücadelesi arka tarafta tam gaz devam ediyor. Ve biz son turda D R S mesafesinden uzaktayız. Hata yapmazsak yarışı sekizinci sırada noktalamış olacağız Williams'la.
Final lap, final lap. Push, push.
Son sektöre doğru gidiyoruz. Bir tur daha olsa bırakın Pierre Gasly'ye geçilmeyi, Bottas'a da geçilip puan barajının dışına düşebilirdik ama neyse ki yarış çok uzamadı. Yani tam zamanında bitiyor diyebiliriz.
Son virajlara doğru gidiyoruz. Pierre Gasly çok yakın, sıfır nokta iki saniyelik bir fark var. Foto finişle bitecek mi yarış? Yakıt konusunda da sıkıntımız vardı. Son anda yakıt bitti. Ama neyse ki damalı bayrak gelmiş oldu.
How did you think they were able to set themselves apart today?
Russell yarışı kazanamamış.
Quite simply, a driver is nothing without the team behind them.
Verstappen Russell'ın galibiyetine engel oldu. Bu şekilde Mercedes'le Red Bull arasında yakın bir mücadele göreceğiz.
So, a deserved winner, but we do have to give a shout out to the team in the pit lane our seats throughout the entirety of the race.
Sezonun ilerleyen noktasında bu çok net şekilde belirli.
Congratulations to everybody at the team.
Monaco'da gördüğümüz üzere Red Bull'ları çok geriye atmıştık Monaco'da ama burada tekrar geri dönüş yaptılar.
Standings. Well, that lead at the top has somewhat shrunk today.
sekiz ve on iki olarak yarışı noktalıyoruz Williams'la.
So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day?
yirmi iki saniye gerideyiz. Kanada Grand Prix'sine gelecek güncellemeler bizim için çok önemli.
Often, my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race.
Artık orada tekrar dönmeye çalışacağız. Pilotlar Şampiyonası'nda yedi, Takımlar Şampiyonası'nda dördüncü sıradayız.
However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid
Şimdi güncelleme vesaire yapamayız muhtemelen çünkü yeni güncellemeler gelmediği için devamını getiremiyoruz. Onlara sonraki bölümde bakacağız. Bunun gibi F bir yirmi üç ve F bir gelişmelerinden haberdar olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar tarafında yine görüşlerinizi bekliyorum. Discord sunucumuz da var. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabımdan özellikle. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.